Masal İpek'in Arkadaşlık Diyarı. Masal İpek sabah güneşiyle uyanmış, pencereden dışarı bakarken bahçedeki rengarenk çiçekleri görüp mutlu olmuştu. O gün oynamak için bahçenin derinliklerine doğru yürürken birden yerde parlayan bir taş buldu. Taşı eline aldı ve bir süre inceledi. O sırada ablası İnci'nin söylediği bir şey aklına geldi. Bazen bulduğumuz şeyler bizi hayal ettiğimiz yerlere götürür. Bu söz Masal İpek'in aklında bir ışık gibi yanmaya başladı. Belki bu taş beni bir maceraya götürür diye düşündü. Taşı elinde tutarak küçük adımlarla ormanın kenarına doğru yürüdü. Bir süre sonra bir grup kuşun etrafında döndüğünü gördü. Kuşlar bir ağaçtan başka bir ağaca neşeyle şarkılar söylüyordu. Masal İpek kuşları izlerken aniden bir dalın üstünde küçük bir kızılderili şapkası gördü. Hemen yanına gitti ve şapkanın altından bir tavşan çıktı. Tavşan onu görünce çok sevindi ve "Benimle oynar mısın?" dedi heyecanla. Masal İpek gözlerini kocaman açarak "Tabii ki, oyun oynamak çok eğlenceli" dedi. Tavşan onu bir süre ormanın içinde gezdirdi. Bir süre sonra tavşan Masal İpek'e "Hadi bu çiçekleri toplayalım, hem onları ablana götürürsün" dedi. Masal İpek tavşanın gösterdiği çiçekleri toplayarak küçük bir demet yaptı. Tavşan, "Bu çiçekleri paylaşmak ablana vereceğin en güzel hediye olur" dedi. Masal İpek tavşanın söylediklerini düşündü. Bu da İnci'nin sözlerindendi. Bir şeyi paylaşmak onu iki kat değerli kılar. Masal İpek, tavşanla geçirdiği maceranın ardından ormanın derinliklerinden çıkmaya karar verdi. Artık eve dönme zamanı gelmişti. Ayakları hafif, kalbi ise neşeyle doluydu. Ormanın kenarına doğru yürürken etrafına bakarak "Bugün çok güzel bir gün oldu" diye düşündü. Geriye sadece eve dönmek kalmıştı. Ancak biraz daha ilerledikten sonra birden gülüşmeler duymaya başladı ve "Kimse var mı?" diye sordu. Birkaç adım daha atınca seslerin geldiği yere doğru koşmaya başladı. Kısa bir süre sonra ağaçların arasından arkadaşlarını gördü. Masal İpek çok mutlu olmuştu. "Siz de mi buradasınız?" dedi heyecanla.
Arkadaşları ona gülümsedi ve "Sana özel bir şeyler hazırladık. Hadi gel" diyerek Masal İpek'in elini tutup onu bir ağacın arkasına götürdüler. Çimlerin üzerine büyük bir örtü sermişlerdi. Örtünün üzerinde birkaç renkli top, çiçekler ve minik çubuklarla kurdukları bir oyun alanı vardı. "Bugün hep birlikte eğlenelim," dediler. Masal İpek arkadaşlarıyla birlikte uzun süre doyasıya eğlendikten sonra "Bir sürpriz daha var," dedi arkadaşları. Ellerinde bir kutu tuttular ve onu Masal İpek'e verdiler. "Bu senin için. Her zaman neşe dolusun ve bize hep destek oluyorsun," dediler sevgiyle. Masal İpek kutuyu açtığında içinde rengarenk küçük taşlardan yapılmış bir kolye vardı. "Bu sana her zaman birbirimizi ne kadar sevdiğimizi hatırlatsın," dedi arkadaşları gülerek. Masal İpek, "Çok teşekkür ederim," dedi arkadaşlarına. Kalbi kocaman bir sevgiyle dolmuştu. Arkadaşlarıyla birlikte güneşin batmaya başladığı o güzel ormanda gülüşerek ve şarkılar söyleyerek eve doğru yürüdüler. Masal İpek her adımda paylaşmanın, arkadaşlık kurmanın ve birlikte geçirdikleri zamanların ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anlamıştı.